Evet, 23 Nisan 2025 Denizli Cankurtaran mevkindeyiz. Bu ağacımızın önceki yıl videosunu çekmiştik ve olumlu olumsuz çok sayıda bir görüş, yorum yapıldı. Ağacın liderini kestiniz, nasıl ağaç liderini bulur diye çok fazla yorumlar oldu. İşte budadıktan sonra ağaç kendine bir lider bulmuş. Tabi bu ortadaki dalın sol taraftaki lider olacak. Diğer dalın kesilmesi gerekiyor. Ancak budamanın ne kadar olumlu bir etki yaptığına bu budama örneğinde şahit oluyoruz. İlk 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl ağaca şekil verildikten sonra çok da fazla bir budama ihtiyacı yok ceviz grubunda. Ama şekil vermek üzere doğru bir kesimle bu uygulamayı 2-3 yıl devam ettirirseniz ondan sonra artık rakip dalların kesimi, hastalıklı kurumuş dalların kesimiyle yıllık budamaya devam edilebilir. Ancak şekil budamasından sonra çok yoğun bir dal kesimi cevizlerde çok fazla istenmeyen bir durum.